Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizler için krep sarma yapıyorum. İç malzemelerini sayıyorum arkadaşlar. 2 bağ ıspanak, yarım kilo mantar, 1 büyük boy soğan, yarım su bardağı sıvı yağ, baharatlar. Pişirme aşamasına geçtim arkadaşlar. Tenceremize sıvı yağımızı döküyorum. Ocağımın altını açıyorum. Soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı çok güzel bir şekilde kavrulduktan sonra mantarlarını ilave edeceğim. Mantarını da ilave ediyorum. Ocağın altı hızlı yanıyor arkadaşlar. Kapağını da kapatmayacağım. Mantarlarımız sulanmasın. Mantarlarımız kavruldu. Ispanakları bırakıyorum. Bunlar biraz çökecek, diğerini ilave edeceğim. Sıra baharatlarımıza geldi arkadaşlar. Baharatlarımızı da atıyoruz. Şöyle bir tur çeviriyoruz. Baharatlarımız yanmasın. Ve sona geldik. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. İç harcımız hazır. Krebi yapıyorum arkadaşlar. 3 adet yumurta, 2 su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz, kabartma tozu. Yumurtalarımızı çırpmakla başlıyoruz. Biraz yavaş çırpayım. Ununu ilave ediyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş sütünü bırakıyorum. Diğer bardak sütünü de sıvı yağımız var. Onu da ilave ettim. Bir çay kaşığı tuz ve kabartma tozu. Krebimizin hamuru hazır arkadaşlar. Krepleri yapıyorum arkadaşlar. Pişirme aşamasına geçtim. Kreplerimiz hazır arkadaşlar. Son krebimiz. Onu da alıyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Krepleri sarım aşamasına geçtik arkadaşlar. İç harcımızdan koyuyoruz. Böyle. Bir tane daha yapayım.
Böyle. Krep sarmalarımı yaptım arkadaşlar. Tepsime dizdim. Beşamel sosunu yapıyorum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Tereyağımız eridi. 2 yemek kaşığı da un. Unu kavuruyoruz. Unumuz kavruldu arkadaşlar. Şimdi sütünü ilave ediyorum. 2 su bardağı da süt ilave ettim. Daha sonra muskat ve tuz. Sosumuz kaynadı. Bir tutam karabiber atıyorum. Karıştırıyorum. Sosumuz hazır arkadaşlar. Krep sarmalarımızın üzerine sosunu ilave ediyorum. Sosunu döktüm arkadaşlar. Şimdi kaşarlarını koyuyorum. Yemeğimiz hazır. Fırına gönderiyorum. Krep sarmalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Görüntü mükemmel. Harika olmuş. Görüyorsunuz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.